Selamlar. Bugün Angela Yu'nun Python Bootcamp'in ikinci gününü yaptım ve sizlere hemen böyle ardından neler hissettim, bu ikinci gün nasıl geçti bunları anlatmak için kameramı açtım. Öncelikle ikinci günde aynı birinci gün gibi kolay bir dersti benim için. Ama böyle şunu düşündüm açıkçası dersi yaparken. Keşke bu Python dersleriyle başlasaymışım. Yani bunu tekrar amaçlı değil de buranın temelini alarak başlasaymışım diye düşündüm. Çünkü hem IDE'yi tanıtması hem Python'ın temellerini çok güzel bir metaforlarla açıklaması böyle bazı oturmayan taşları kafamda oturtturdu. Yani buna ihtiyacım varmış aslında. Her ne kadar böyle tekrar gibi olsa da mantığını anlamam için çok güzel bir kurs oluyor şu anda. Bugün ekstra iki şey araştırdım ben. Hani bu kurs dışında yine Python'la ilgili iki temel şey yaptım. Birincisi belki W3 Schools'u duymuşsunuzdur. Bir web sitesi ve Python ve benzeri programlama dillerini öğretme üzerine bir tasarlanmış bir web sitesi. Bu web sitesini açtım ve sıfırdan bugünkü geldiğim derse kadar aynı konu başlıklarını hem okudum hem ne varmış, farkı neler varmış, ekstra birkaç bilgi vardı, onlara not ettim. İkinci olarak orada şey vardı mesela, alıştırmalar vardı ekstra fazla fazla. Bu da alıştırmalar üzerinden gitmemi sağladı ve böyle hızımı arttırdığını ya da bakış açımın hangi noktalarda hata yaptığımı, böyle eksikliklerimi görerek böyle tamamlaya tamamlaya ilerlediğimi hissettim. Bir de Python gruplarına katıldım. Çevrim içi, yani LinkedIn grupları var aslında. Orada hem Python cheat sheet dediğimiz bu kopya kağıtları mantığıyla ya da one pager dediğimiz tek bir sayfada tüm her şeyi anlatıyorlar ya da Python'da bir gelişme olduğunda ilk orada duyduğunuz paylaşımlar yapılan bir çevrim içi gruptu LinkedIn'da. Daha önceden katılmıştım ama yine böyle bakmadığım bir gruptu açıkçası. Girdim onun postlarına falan baktım. Yeni ne varmış ne yokmuş onlara baktım. Birkaç cheat sheet'i kopyaladım. İşte aklımda kalsın diye notlarıma ekledim. Beğendiğim böyle güzel anlatımlı olan. Biraz İngilizce olduğu için oralardan faydalanmakta böyle hep ikinci, üçüncü plana atıyordum. Ama bu sefer bu iki siteyi de yani hem gruba katılarak bir motivasyonumu arttırdım. Hani herkes çalışıyor Python developer olma yolunda. İkincisi de hani bir tekrarın bir web sitesi üzerinden de gitmenin farklı işte kaynaklardan yararlanmanın faydasını gördüm. Bugün bu iki farklılığı yaptım. Aslında bir saatti. Dün mesela 1 saat 40 dakikayken bugün bir saatlik bir dersti. Ve bence 1,5-2 ile hadi 2 bence abartı, tamam yeni öğrenen biri için 2 çok abartı ama 1,5 1,75 ile bu dersleri hızlı bir şekilde bitirip 3. günü de yapılabilir.
Ama ben şu an çok yorgun hissediyorum. Gün içerisinde çalıştığım için biraz daha bilgisayara ve telefona maruz kaldığım için gözlerim, başım yorgun hissediyor. Ekstra yarın işte sunumum olacak ve bu sunuma da hazırlanmam gerekiyordu. Yoksa üçüncü günü de bence yapılabilecek bir gündü. Yani bir günde iki günü aradan çıkartıp böyle bu süreci daha hızlı ilerletebilirdim. En azından bir 15 gün boyunca bunu yapabilirdim. Ekstra saat böyle işten sonra ben 6'da çıktım işten bugün. 7 gibi falan başka bir Coder Space ile 23'ün ortaklaşa böyle Generative AI'ın, AI etiğin böyle anlattığı bir eğitime katılmıştım. Bu eğitimde işte benim bir, bir buçuk iki saatime götürdüğü için aslında hem geç başladım, videoyu geç çekiyorum şu anda, hem orada bir şeyler öğrendim ve çok dolu dolu olan bir gündü yine. Bu yüzden tek bir gün yaparak ilerlemek, en azından bir günü bitirdim psikolojisiyle gidiyorum. Zaten dün de böyle demiştim. Hani her gün her şeyi yapacağım değil, tek tek ilerleyerek yapma hedefim var. Çünkü alışkanlık oluştururken bu 21 gün mantığını uygulamak istiyorum ilk etapta. Bundan kaynaklı. Bu eğitim, az önce bahsettiğim eğitimin dün ilk oturumu da vardı. Bu ilk oturumunda da yapay zeka developer nasıl olunur, işte ilgili bir, aslında yapay zeka nedir 101'iydi. Atıl Hoca anlatıyordu. Atıl Samancıoğlu'nun bir bölümü vardı. O bölümde de ben hem bu eğitim için ekstra ne öğrenebilirim, bu eğitime neler koyabilirim diye düşünerek katılmıştım. Aslında biraz da mezunlara yönelik değil de öğrenciye yönelikti. Genelde zaten 1. 2. 3. sınıf öğrencileri vardı. Ve hani genel soruları, yapay zekaya nasıl başlayabiliriz, veri bilimi yapay zeka için ne kadar önemli gibiydi. Atıl Hoca'nın orada söylediği iki temel şey aklımda kaldı benim. Bir, Python'a başlayın. Yani Python'ı ön plana çıkardı. İkincisi, Python'dan sonra eğer veri bilimi ve yapay zeka alanında ilerlemek istiyorsanız net bir şekilde matematik ve istatistik öğrenin demişti. Ben şimdi bunu not ettim ama henüz ikinci günde olduğum için bugünden böyle matematik ve istatistik öğrenmek beni birazcık yeni bir alışkanlığı itekleyerek yaparken zorlayacağını düşünüyorum. Çünkü gün içerisinde zaten yorucu bir gün geçiriyorsunuz. Akşam kendinize vakit ayırmak istiyorsunuz. Ekstra bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Ve yeni yeni arda arda birkaç alışkanlık eklersek ya da bir yoğunluk yaparsak yaptığımızı da aslında yapmamaya başlayacağız. O yüzden adım adım teker teker ilerlemeyi düşünüyorum. Mesela bugün gerçekten zorlayarak kendimi 3. günü yapabilirdim. Ama bu yarınımı etkileyecekti. Buna psikolojide şey diyorlar işte, senin iradenin ne kadar sağlam olduğunu, yani bir noktaya kadar iradeli davranıyorsun, davranıyorsun ama irade kotanı doldurduktan sonra tekrar eski haline geliyorsun diyor.
Ve bende bu çok net yaşanıyor. İlk gün işte 4-5 saat çalışıp bir sonraki gün hiç çalışmıyordum falan. Eskiden böyleydi. Şu an her gün atıyorum 2 saat 2 saat çalışıp 100 gün boyunca çalışabilecek miyim? Aslında bunu deniyorum. Yani belki de o programı, bu bootcamp'i ben 50 günde bitireceğim gaza gelip ya da işte bayağı gaza gelmem gerekiyor bu arada 50 günde bitirebilmem için. Ya da daha uzun sürede bitireceğim ama 2 saat 2 saat ayırabiliyor muyum? Bu alışkanlığımı koruyabiliyor muyum? Her gün kodlamaya, Python'a vakit ayırabiliyor muyum? Bunları test edeceğim. Ama hani bunu söylüyorum ki belki sizin vaktiniz benden daha fazladır. Belki sizin öncelikleriniz benden daha farklıdır. Eğer aklınıza bulunsun ki yapay zeka, veri bilimi alanında çalışmak istiyorsanız Python öğrenirken bence net yapabilirsiniz. Matematik ve istatistiğe de bakın. Bu sadece şey değil aslında, lisede ya da üniversitede gördüğümüz matematik veya istatistik değil. Mantığını, bunu nerede nasıl kullanabiliriz? O çünkü ben şey biliyorum, ilerleyen dönemde veri modellemelere ya da veriyi artık kullan, hani işimiz bitti artık veriyle ilgili bir çıktı ürettiğimizde onu yorumlama kısmında bu matematik ve istatistik ya da veriyi ne kadar iyi modelledik, ne kadar iyi sonucu elde ediyoruz. Bunları anlatabilmek için artık hani veriyi anlamlandırmak için o matematik ve istatistik gerektiğini farkındayım. Benim de birazcık o konularda eksikliklerim var. Benim de tamamlamam gerekiyor. En azından daha da derinleşmem gerekiyor bu noktada. Ama önceliğim şu an Python'da ilerlemek, Python'ı bir noktaya kadar getirmek, o teknik anlamdaki o paslanmışı üstümden attıktan sonra biraz daha matematik ve istatistik tarafına geçebilirim diye düşünüyorum. Zaten hani geçersem buradan söylerim. Bunu da böyle bir 15. günün sonunda falan tasarlıyorum. En azından kursta 15. günü bitirdikten sonra. Yani belki burada az önce dediğim gibi bir günde 2 bölüm bitirebilecek motivasyona, enerjiye gelirsem belki işte 15. günü ben 7. günde yapacağım buradaki şeyle. Ona bakarak ilerleyeceğim. Bugünkü derste peki neler gördük? Biraz işte goy goyunu yaptıktan sonra. Ya temel şeyleri gördüğümüz için pek anlatabileceğim bir şey yok aslında. İşte variable ne demek, data tipleri nelerdir? Temel anlamda bir Python kursuna başladığınızda ilk 2-3 derste bunları anlatılır zaten. Yani veri tipi nedir, variable'lar neden önemlidir, fonksiyon neden vardır. Aslında fonksiyon da aslında tam böyle fonksiyona da girmiyor. Şeylerden bahsediyor işte print, input ya da integer'ları almak için int, yani çevirmek için int fonksiyonu, uzunluğunu görmek için len, tipini görmek için type. Bunları aslında gösterirken fonksiyon mantalitesini anlatıyor ama henüz o büyük fonksiyon nedir kısmına geçmiyor. Sadece temel veri ile, yani temel Kavramları gösterdiği bir ders oldu. Bu dersin sonunda dün söylemeyi unuttum ama her dersin sonunda bir program, bir somut bir şey gösteriyor. Yani bir program yazıyoruz. Atıyorum dün şey yapmıştık, isimleri birleştirmeyle ilgili manuel olarak bir isim tahmin etme oyunu yapmıştık. Manuel diyorum çünkü yapay zeka olmadığı için atıyorum size şey soruyor. Hangi şehirde yaşıyorsunuz? Hangi hayvan, ilk hayvanınızın ismi nedir diyor. Bu iki ismi verdikten sonra size grup ismi belirlemesi gibi bir kelime oyunu yapıyor. Bunu yapmıştık dün. Bugün de hesap makinesi yaptık. Klasik işte. Biraz da klasikten hani hesap makinesi değil de tam şey böyle gerçek hayatta iç içe bir hesap makinesi. Atıyorum diyor ki bir restorana gittin. Ne kadar para ne kadar fatura geldi. Bunu kaç kişiye bölecek ve siz bahşiş verecek misiniz? Bahşiş verirseniz sonuç ne olur? Vermezseniz sonuç ne olur? Aslında biraz da o gün gördüklerinizin gerçek hayattaki problem çözümlerinize entegre ederek bir programlama yapıyoruz. Nasıl bir uzun bir cümle oldu ama böyle bir şey yapıyoruz. Yani her dersin sonunda o gün gördüklerinizi hepsini bir program çıktısı olarak kullanabiliyorsunuz ve bunu tam olarak portfolyonuza ekleyebiliyorsunuz. Ben de GitHub'a eklemeyi düşünüyorum aslında. Yaptıklarımızı böyle her gün ekleyerek hem GitHub'da böyle bir yeşil yeşil yanar hem diğer sosyal medyalarda da gözükebilir diye düşünüyorum. Bu yüzden birinci gün güzeldi. Ek olarak bu W3 School'da mesela şey öğrendim. Farklı olarak şimdi veri tipleri birden fazla var ve bu veri tiplerini dönüştürmek için kendi fonksiyonlarını kullanıyorsunuz. Atıyorum integer'a dönüştürmek için int t kullanıyorsunuz. Int parantez yapıyorsunuz. Onu kullanabiliyorsunuz. Bir de hani bu veri tiplerinde complexity diye bir veri tipi var. Hani bu lisede görmüştük ya i'ler, j'ler falan filan. Bu veri tipi aslında diğer şeylere dönüşemiyormuş. Bu çok dikkatimi çekmişti. Yani diğer veri tiplerine dönüşemiyormuş. Bu farklı bir bilgi. Uzun zamandır şey değil ama dikkatimi çekmemişti ve size ne söylüyorum, birçok şeylerde de çıkıyor bu. Mülakatlarda da çıkıyor. Eğer bir şeyi dönüştürmek demeyelim de tam böyle yuvarlamak istiyorsak round fonksiyonunu kullanıyoruz. Round yazıp işte kelime değil tabii ki de sayıyı yazdıktan sonra float cinsinden işte 3.74 yazdınız. Hatta 3.74 falan bayağı uzun bir şey düşünün. Onu virgülden sonra ben 4 basamağını istiyorum dediğinizde 4 basamağını getiriyor. Ya da round yazıp 3.7 yazdığınızda onu 4'e yuvarlıyor. Aslında yuvarlama tam anlamıyla. Bu birçok yerde çıkıyor. Ben bunu hani birçok mülakatta, teknik mülakatta bunu görmüştüm. Bir de bunun direkt hani float Float halini, yani ondalıklı halini integer'a çevirmeyi de int ile yapıyorsun. Hani hiç düşünmeden bunu şey yapıyordum ama bunu böyle bir başlık olarak anlatması dikkatimi çekti. Ek olarak işte matematiksel terimleri mantığını falan göster. İşte toplama, çıkarma, bölme, üslü nasıl yapılır, nasıl ilerlenir. Çünkü hani orada hesap makinesi yaparken bunlara ihtiyacımız olacak ya aslında. Başta bunu gösteriyor zaten. Ben sistemini o yüzden seviyorum. Benim tam kafama oturuyor. Biz diyor bu dersin sonunda diyor şunu yapacağız ve şöyle çıktılar alacağız diyor. Hani büyük resmi gösterip adım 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 size onu nasıl yapabileceğinizi gösteriyor. Hani tümden gelim yapıyor. Ben bunu bayılıyorum. Ve en sonunda da birlikte yapıyoruz. Çok güzel bir sistemi var diyebilirim Angela Yu'nun. En azından bana hitap ediyor bu sistem. Belki bazılarınız küçük küçük görüp en sonunda o büyük resmi görmeyi isteyebilir. Bir de f-strings dediğimiz bir fonksiyon diyemeyiz. Bir kullanım tarzı gösterdi. Print'in içerisinde F yazıp tekrar tırnak yapıyorsunuz ve bu sizin okunabilirliğinizi arttırıyor. Daha net karşıdaki kişi okuyabiliyor. Sizden sonra bunu kullanabilecek olan kişi. Ben bunu sıklıkla görüyorum okunabilirlik konusunda ya da clean code dediğimiz konularda. Şimdi bugün bunları gördük. Benim için güzel bir gündü açıkçası. Yorucuydu birazcık. Keşke 3. günü yapsaydım diyorum ama aynı zamanda kendimi de zorlamak istemiyorum. Çünkü şu an hem spor yapmam gerekiyor bir yarım saat, hem yarın sunumum var. Sunuma hazırlanmam gerekiyor. Kafadan bir saatim daha var yani benim bugünü bitirebilmem için. Şimdi şöyle bir durum var. Belki dün de söylemişimdir. Ben vaktim olmadığı için çok edit yapamıyorum. Bu yüzden şey boyunca böyle sesler, gürültüler, duraklamalar, ığlamalar, yutkunma sesleri falan geliyor olabilir. Benim de çok hoşuma gitmiyor aslında. Yükledikten sonra ben de izliyorum. İşte ne yapmışım, dün neredeydim, bugün ne yapıyorum gibi. Güzel bir günlük oluyor benim için ama bunlar beni rahatsız ediyor aynı. Sizi de rahatsız ediyorsa kusura bakmayın. Eğer serüvenime dahil olmak isterseniz de birlikte 100 günü tamamlayabiliriz. Bence güzel bir challenge olur ve birlikte yapabiliriz. Beni LinkedIn adreslerinden ya da bir Telegram şeyim var, grubum var. Orada da birlikte çalışabiliriz diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Siz kodlamayla ilgili bir maceraya çıkmak ister misiniz? Merak ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum. Herkese şimdiden iyi çalışmalar.